Herkese merhaba. Evia Gayrimenkul bugün Bodrum Gürece bölgesinde. Harika, tam müstakil bir villamızı birazdan sizlere tanıtacağız. İsterseniz Gürece bölgesi hakkında kısa bir tanıtım videosunu izleyelim. Daha sonra görüşmek üzere. Gürece, Ortakent'le Turgut Reis arasında kalan bir bölgemiz. Şu anda evimizin sınırlarına girmiş bulunuyoruz. Evimiz 250 metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir yapıda çok güzel bir ev. Şahsen biz bu evi çok beğeniyoruz. Şimdi evimizin detaylarına sizlerle beraber bakalım. 3+1 dubleks bir evdeyiz. Bu katta açık salon mutfak, bir banyo WC ve deniz ve doğa manzaralı çok güzel bir balkonumuz var. Evimiz Gürece bölgesinde ve denize, Ortakent plajlarına 5 dakika uzaklıkta. Merkezi noktalara da çok yakın konumda. Toplu ulaşıma, markete, pazara çok yakın konumdadır. Şu anda evimizin balkon kısmındayız. Burası yaklaşık 10 metrekare kadar büyüklüğünde. Balkona çıktığımız zaman bizi deniz manzaramız ve doğa manzaramız karşılıyor. Ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber keyifli vakitlerin geçirileceği, akşam yemeklerini, sabah kahvaltılarını yenebileceği kadar geniş bir balkon burası. Evet, şu anda evimizin bahçe bölümündeyiz. Burası yaklaşık 150 metrekare büyüklüğünde bir bahçe. 3 yatak odamızın her biri bahçeye açılan geniş kapıları mevcut zaten.